Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım bu on ikinci bölüm olacak sandıysanız en son köşeyi dönmüştük. Köşeyi dönmüştük yani. Şurada on iki tane araştırma puanımız var. Hemen oynamaya başladım fark ettiyseniz. Çünkü özledim. Bu oyunu özledim. Şimdi keşif diyor, macera diyor. Keşifli bir macera oyunu patlar. Biz de bir tane iş sözleşmesi alalım abi. Alamadık. Ha, buradan alıyorduk çünkü oyunu unutmuşum. Şaka gibi. Şurada dört haftada bir tane on dört dört var. Bunu tek başıma yapabilirim diye düşünüyorum. Yani o kadar Froble Games'in sahibi olmak zor değil. Benim ismim de Froble bu arada oyunda. Her yerde Froble. Tamam. Bu arada ben yapmıyormuşum lan onu. Ben harbiden unutmuşum anasını satayım. Adam yapıyor onu. Hesabınıza aktaracağız. Güzel. Teşekkürler. Tamam, bu adam gitti geldi. Hemen gitti geldi. Biz de hemen bu oyun patlatıyoruz arkadaşlar. Hemen. Bu adam geldi mi lan? Gelmemiş ki daha. Neyse dur, biz de o ara hangi oyunları yapacağımızı düşünelim. Ee, şimdi macera oyunu yapmış mıyız son zamanlarda? Yapmamışız. Bir tane time travel var da üstünden iki sene geçmiş ya. İki sene geçmişken yapılır mı? Yapılır bence. İki sene geçmiş abi üzerinden. Keşif ve şey yapacağım. Şu adam bir gelsin de o adam gelmeden başlayamam. Öyle bir sıkıntımız var. Orada bir sözleşmesi yapabilirim. Şuradan bir tane on bir onluk. Tek başıma yapabilirim herhalde bunu. Aa, adam geldi. Ulan Keko geleceksin, haber versene. Haber ver, oyunu çıkaralım. Direkt patlat abi, oyun geliştir, hiç bekleyemem. Şimdi arkadaşlar vampir oyununu falan biz yaptık. Onları geçelim. Şimdi dedektif de olabilir lan aslında. Biz dedektif oyunu yapmadık değil mi? Yaptık mı? Yapmadık diye hatırlıyorum ben. Dedektif. Zamanda yolculuk falan yapmışız. Dedektif yapmamışız. Hemen bir tane dedektif patlatıyorum. Hemen. Dedektif ve macera yapacağım. Dedektifi maceraya kullanacağız. Ee, buradan da da isminde de dedektif yapacağım. Böyle mi yazılıyordu lan bu? Dedektive. Böyle mi yazılıyordu bu ya? Yazılmıyorsa da çok kritik değil arkadaşlar. Macera oyunu bilgisayara çıkarılır. Game Engine iki yaptık. Herkes yaptık. Macera oyunu gençler sever aslında. Öyle mi? Parmağımı çok fena çıtlattım. Pardon. Özür diliyorum arkadaşlar. <laughs> Ne ani olduğunu biliyorum. Tamam. Dedektif ve macera patlasın abi. Şunu şöyle yaptık. Oynanış böyle olsun. Motor da böyle olsun. Tamam. Devam. Devam. Dedektif ve macera tutabilir. Ki bence tutar ya. Yani dedektif ve macera. Yapay zeka şöyle olsun. Bölüm tasarımı böyle olsun. Tamam. Yapıştır. Devam.
Yaşlı mı tutuyor şu an? Gel yaşlı mı oğlum bu? Yetişkin yetişkin. Yaşlı anasını satayım <laughs> yetişkin ya. Ama biz gence çıkarıyoruz oyun işte. Oyunun böyle şeyleri var. Yapıyor yani böyle şeyler oyun. Neyse sıkıntı yok ama bu oyun her türlü tutar. Siz merak etmeyin. Hiç hiç merak etmeyin. Gerçi zaten çok paramız var yani. Bu oyun kötü çıksa bile batacak bir halimiz yok. Batmayız. Buradan yatırım diyor. Ne yatırımı lan? Saygıdeğer beyefendi hanımefendi. Ben Nijerya'daki Vomoba Oil Limited şirketinin C E O'sunun mail danışmanıyım. Mali danışmanıyım. Dur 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 dur. Ne? Bunu şöhretinizi ve güvenilir olduğunuzu bildiğim için yazıyorum. C E O'muz bana for-, o nasıl ismimi yazmaktan şirketine iki buçuk milyon yatırım yapmak için yetki verdi. Biz bu parayı güvenli bir bankaya yatırdık ve transfer edeceğiz. Fakat banka sizden ona istiyor. Lan kaybol, ben de ciddi bir şey söylüyorsun sandım ya. Daha çok para vermek için kimse sizden para istemez arkadaşlar. Yani. Bir de gerçekmiş. Ama değildir. Şu yaşlı akımının bitmesini mi beklesek aslında? Yaşlı diyorum hala, yetişkin ya. Beklesek mi bilemedim. Gerek yok abi, bitir ya. Bitir. Keşke gençe çıkarmasaydık oyunu, herkesi çıkarsaydık en azından. Ama sıkıntı yok şu an, akım makım. Önemli değil, bu oyun her türlü bize güzel para kazandırır. Çünkü güzel bir kombinasyon diye düşünmekteyim ben. Özel eğitim mevcut. Riley Lynch. Tamam. Özel eğitimini yap kanka. Güçlendirme beş yüz ya da oha anasını satayım. Onu nasıl yapayım ben? Dur. Bizde yirmi dört puan var şu an. Dedektif oyunumuzla ilgili incelemeler geldi arkadaşlar. Her şeyi bir kenara bırakın şu an. sekiz bayıldım. Güzel. altı potansiyel gösteriyor. Seni bıçaklarım. Daha iyi olabilirdi. Güzel. Abi hiç elinizdeki iletemiyorsunuz ya. Personel zam aldı. Hiç şaşırmadım. Hep zam alıyor zaten. Sürekli zam alıyor. Dünyanın en çok maaş alan insanına döndü. İyice. Şu an yirmi dört puana bir araştırma vardır herhalde. Zengin temel hikaye var. Gece gündüz döngüsü de güzel ama şu anlık bunu alacağım. Dedektif çatır çatır satmaya başladı. Ne bu? Görünür ki son zamanlarda birkaç şirket Nijerya dolandırıcının kurbanı oldu. Biliriz arkadaşlar. Biliriz yani. Adam para için daha çok para şey yapmaz yani. Para vermek için. <clears throat> Dersin ki iki buçuk milyon içinden al o zaman. Yani bize kimse iki buçuk milyon para vermez. Fakirin yüzü gülür mü? Gülmez. Fakirin yüzü gülmez. C üç piksel kupası. Dur lan ben kendimi geliştireyim. Sen kimsin? Sen kimsin ya? Ben gelişeyim. Bırak. Ama bu adam da yani ne diyeyim? Hani bizim yanımızda be. Asırlardır bizim yanımızda kral. Herkesi kovduk, o kaldı. Riley Lynch. Ya. Vay be. Bu arada bir tane daha oyun çıkaracağım. Ondan sonra bir tane eleman alacağım. Gerçi şu an alalım lan. Boş ver. Şu an alalım. Bütçe o kadar ayırmam yalnız. elli bin yeterli abi. Ben kendi elemanımı kendim yetiştiririm. Onda sıkıntı yok. Orta boy stand patlattım. Şu hemen araştırmayı bitirsin. Hemen bir tane oyun çıkaracağım. Aslında diğer elemanı da bekleyelim dur.
Oo şu bayağı iyi lan. Gel. Sen tatile mi gidesin geldi? Ne oldu? Niye moraliniz düştü sizin? Abi hemen bu oyun patlatalım dedik şey olmadan. Nasıl diyeyim? Ne olmadan? Yani G üç olmadan, şey olmadan. Bak G üç oldu. Marketinden normal haline döndü. Döner tabi. Bak G üç de oldu. Abi oyunu çıkartacaktık ne güzel G üç zamanı ya. yüz seksen dokuz bin kişi standımızı rahatsız, rahatsız etmiş lan. Ziyaret etmiş, rahatsız etmiş diyorum. Teşekkürler Türkiye. Şu an hala arkadaşların dinlenmesini bekliyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, bekleriz. üç nokta iki milyonumuz var şu an. Bu elemanı alınca bizim para bayağı gitmeye başladı ya. Ben anladım nasıl battığımızı şimdi. Yani aylık üç yüz bin, iki yüz elli bin öderken bu kadar para gitmesi normal. Normal yani. Tamam şimdi sakin. Sakin, ne batması lan? Eskide kaldı o günler. Ama tekrar batışa geçsek çok komik olmaz mı? Bence olur. Askeriyle ilgili bir oyun yaptık mı biz? Çünkü şimdi askeri yapacağım. Askeriyle ilgili bir oyun yapmamışız. Tamam. Hemen askeri patlatıyoruz bir tane. Hemen askeri. Hemen ama konusu şeyi düşünmedim. Türünü düşünmedim. Hmm. Askeri ve strateji de olur bu arada. Evet olur. Muhteşem kombinasyon mu? Oğlum tarih değil lan, askeri askeri. Askeri ya. Şimdi strateji oyunu bilgisayarda gidermiş. Öyle diyor. Yani o yüzden bunun adını da War of Brains. Brains. Beyin nasıl yazılıyor lan? War of Brains. Brains diye yazılıyordu diye hatırlıyorum ben ama. Öyle miydi? Yazamadım da bir türlü, Allah'ım yarabbim. Brains. Böyle yazılmıyor abi Brain. Böyle mi yazılıyor? Neyse, çok önemli değil. Çok önemli değil. Zaten isimleri ciddi yapsak dikkat ederiz isimlere. Şimdi hikaye ve görevler. Stratejide ne önemli ki? Şimdi stratejide neye bakarsınız arkadaşlar? Hikaye ve görevlere bakarım. Bakar mıyım? Bir bakarım. Oynanış motor. Motoru şöyle yapacağım ya. Bir şey değil mi? Strateji oyunu abi zaten oynanış çok önemli değildir ya. Basıyorsun yapıyor anasını satayım. Motoru şöyle yaptım. Motor da önemli değildir diye düşünüyorum ya. Dur. Şöyle yapacağız. Oynanışı bir tık daha az yapayım hatta. Böyle yapacağız. <clears throat> Heh. Bu Gamers'tan Gary White. Duyduğuma göre Froble Games yeni bir oyun üzerinde çalışıyor. Geçerli oyun projesi hakkında bizi bazı bir ister misiniz? İsterim. Abart. Kökle. Anasını satayım. Yapıştır.
İnşallah beklentiyi karşılarız. Ama karşılarız ya. Çünkü iyi bir kombinasyon. Bölüm tasarımı önemli diyor. Yapay zeka önemli diyor. Evet. Diyalog önemli olmaz. Patlat. Hadi yapacağız. Hadi bu oyunu yapıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Mi Box iki ay içinde piyasadan çekilecek, çok önemli değil. Game Sapphire tamam. Ne bu? Bugün Nintendo yapacaktır konsol Nu diyor. Nu ne lan? Hangi oyun konsolu bu gerçekte? Şu an hiç aklıma gelmedi. Neyse, dünya tasarımı önem verir misin? Yani şöyle yapalım. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Grafik, ses, dünya tasarımı. En mantıklısı böyle abi şu an. Yapıştır geç. Yapıştır geç. Bizim eleman da çalışıyor bak, alttan alttan çalışıyor ha çakal. Helal lan. Bekleyen yüz on bu arada. <clears throat> Geliştik arkadaşlar. Geliştikçe de değiştik. Ama iyi yönde. Tamam, biraz daha bir şeyler ka-, yapın hadi. Yapın. Şu arkadaş alışsa artık da hani çalışmaya falan başlasa iyi olur yani. Para kazandırır falan bize maazallah. Bekleyen azalıyor, o yüzden bitirdim. World of Brains yeni bir rekor kazandırdı bize. Umarım askeri ve strateji de tutar ama tutar. Yüksek ihtimalle tutar yani. Sen alışıyor musun? Tamam, alışırken bana bir oyun raporu hazırla bakayım, nasıl hazırlıyorsun. Şimdi henüz yayınlanmış olan War of Brains oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. Hadi bakalım. Nasıl bir oyun yapmışız? altı daha iyi olabilirdi. Deme. Deme. altı potansiyel gösteriyor. yedi güzel. Bir şey değil mi? Biz elemanı çoğaltınca abi kötü oyunlar yapmaya başlıyoruz. Neden böyle oluyor? Normalde tam tersi olması lazımken. Şuradan bir dakika, gece gündüz döngüsü vardı. Evet, bunu da araştıralım. Bunu da araştıralım. Burada ne diyor? Burada ne diyor? Game Sapphire artık desteklenmiyor. Tamam, bir tane daha oyun konsolu vardı. Aynı anda bir kalkan. Tamam. Çok önemli değil bizim için yani. Bir şey değil mi? Harbiden bak, biz eleman aldık. Kötü oyunlar yapmaya başladık. Niye böyle oluyor abi? War of Brains harika bir kombinasyon. Tamam, biliyoruz zaten. Kombinasyonu bildiğimiz için öyle bir şey yaptık. Sen bir tatile git gel kral. Sen bir tatile git gel. Ben de yeni elemanımla biraz süzmesi bulayım ya. Gel. Yapalım şunu beraber. Çalış. Pazar şu anda yeni konular ile o, bende o konu yok ama. Yeni konular bende yok. Bak araştırdık araştırdık hala gelemedik ona. Neyse, sıkıntı yok. Tamam. Çalışalım. Çalış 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 çalış. İş sözleşmesi bul. Bunu tamamen bize alışsın diye yapıyorum bu arada arkadaşlar. Yoksa buradan gelen yirmi bine ihtiyacımız yok. Aylık zaten yüz bin paramız gidiyor. Son bir tane oyun daha yapalım. Bakalım o nasıl katkı sağlayacak bize. Tamam abi, no mu gerek yok. Biz P C'deyiz ya. Biz P C'den devam. Neyse. Bir dakika. Şu an on üç araştırma puanımız mı var? Nasıl konular var? Bir konu bakalım. U F O, Orta Çağ, Orta Çağ, Orta Çağ ve R P G abi. Yapıyoruz arkadaşlar. Orta Çağ ve R P G yapıyoruz. İş süsmesi bulalım. Siz çalışın. Siz çalışın. Ben de konu araştırıyorum o ara. İnanılmaz aktif bir şirket ya. Dünyanın, dünyanın en aktif şirketi yani. Sürekli çalışıyoruz. Sürekli.
Tamam. Patron küçük sayıda bir grup hani eski oyun motorumuzdan biri olan Game Engine bir motorunun kaynak kodunu vermemizi istedi. Bağışla. Ver gitsin. Ver gitsin. Alt tarafı kaynak kodu ya. Ne olmuş? Şimdi orta çağ. Gel buraya orta çağ. Evet. Evet. Orta çağ ve rol yapma arkadaşlar. Bunu ne yapalım? Middle Earth. Middle Earth yapalım. Orta dünya olsun. E, e, art. E, art. Yaptık. Hmm. Abi R P G nasıl P C'de gitmiyor en çok ya? R P G mi lan bu? Rol yapma işte, neyse. PlayStation ikide mi gider R P G abi? Tamam hadi PlayStation ikiye çıkaralım. Ne yapalım? Herkes de devam et, yapıştır. yüz bin gitti direkt. Tam istediğimiz gibi hesabınıza yirmi dokuz bin aktaracağız. Teşekkürler. Patron son kararımız olan Game Engine bir motorumuzu vergisinin hayranlar bize ve maliyeti üç nokta altı bin fund ve bize maliyeti üç nokta altı bin. He anladım, şimdi anladım. Tamam pardon. Şimdi rol yapma. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Rol yapmada çünkü hikaye yapıyorsunuz. Görev yapıyorsunuz yani. Oynanışı da şöyle yapalım da. Motoru da şöyle yapalım. Motor da önemli aslında. Neyse. Bize ne abi? Bunu istiyor ya. Taraftar bunu istiyor. Taraftar değil pardon, hayranlarımız. Şimdi biz bunda zaten her şeyi çözmüşüz bunda. Yapay zekayı şöyle yaptık. Bölüm tasarımını böyle. Yapay zeka zaten canavar kesiyorsunuz yani. Onun size bir şey yapmıyorsunuz. O yüzden çok önemli değil. Şimdi burada güzel bir puan aldık. Yani konu olarak falan çok uyumlu arkadaşlar. Dünya tasarımı önemli. Grafik. Sesi şöyle yapalım. Şöyle yapalım sesi. Bastık geçtik hadi. Çalış çalış. Bak her ay doksan beş bine mal oluyorsunuz bana. Beni delilendirmeyin. Çalışın. Çalış lan. Ver bir şeyler. Ver bir şeyler. Güzel. Güzel. Devam et. Biraz daha ver lan. Bu oyun tutarsa. Aha dur dur dur, şu oyunumuzu tanıtalım arkadaşlar. Oyunu tanıtalım. Bekleyelim ya. Biraz bekleyelim. iki nokta üç milyon gitti. Gerçi standa beş yüz bin verdik zaten. Doğru evet. Bir an dedim nasıl gitti? Standa çok para veriyoruz ya. Ben bir dahakine vermeyeceğim abi o kadar. Sen tatile bir git gel bakayım. G üç standa hadi gel artık. Demin ışık hızında geldin. Şimdi de gel oyunu bitirelim de. Hadi. Heh geldi, sonunda geldin ya. Batacağız vallahi batacağız, dur. Bitir. Bekleyen çoğalacaktı. Biz niye bitirdik ki hemen? Her hareketim offside ya. Her hareketim. Kaç bin? iki yüz dört bin. Güzel. Bu oyun patlayacak bu arada. Ama içe doğru. İnşallah içe doğru patlamaz yani. dört yüz seksen bin maliyeti var abi oyunun bize. Oha anasını satayım. Ne yaptık lan o kadar? Neyse dur. yedi. Nasıl yedi? sekiz. dokuz ver. Teknoloji ve tasarım arasında. Bir şey değil mi? Bu oyun onluk bir oyun. Konu olarak mükemmel ya.
Siz beni sevmiyorsunuz. Siz paralı kalemsiniz. Şerefsizsiniz lan siz. Hemen medyaya saldırmaya başladım. Farkındaysanız hemen. Hiç vakit kaybı. Pascal yumurtaları diyor. Sen onu araştır. Sen de gel artık şuraya. dört yüz yetmiş dört bini şak diye verdi bize. Güzel. Çok güzel. Middle Earth için yaptığımız harika bir kombinasyon. Biliyorum. Takım halen alışma aşamasında. Tamam abi alışsın artık ya. Ben anlamadım yani. Niye bu kadar zor sürüyor sizin alışmanız? Çalışın lan çalışın, şu sözleşmeyi yapalım hadi. Bir şey diyeyim mi? Biz bunu yapamayacağız galiba. Vallahi yapamadık lan. <laughs> Harbiden yapamadık yani. Rezil. Reziller sizi. İki tane de rezil almışız işi anasını satayım. dört milyon oldu. Paramız. Çok güzel. Bu videoyu böyle güzel bir anda bitirmek istiyorum. Paramız dört milyonken. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten keyifli bir videoydu. Çok güzel oyunlar yaptık. Yine, e, şu oyunda biraz War of Brains'te yanmışız. Brains ne alakalı? Savaş oyunu anasını isimden kaybetmişiz. Neyse. Gerçekten güzel oyunlar yaptık ve ben çok eğlendim yine. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.